Antrenmana bir yan omuz egzersizi olan Cable Lateral Raise egzersiziyle başlıyoruz. İki set yapıyoruz. sekiz on tekrar tamamen tükenişe gidecek şekilde uyguluyoruz. Yani biraz yüksek bir kilo kullanmanız gerekiyor. Genelde birçoğunuz bu egzersizi daha düşük kilolarla pump odaklı çalışıyor ama sizden isteğim size sekiz on tekrar aralığında tükenişe götürecek yüksek bir kilo kullanmanız olacak. Her zaman olduğu gibi ağır çalışma setime geçmeden önce üç tane ısınma seti yaptım. Sonrasında üç dakika kadar dinlendim ve şimdi ilk çalışma setimde antrenmana başlıyorum. Ee, sağ kolumla başlamayacağım bu arada. Sol kolumla başlayacağım. Çünkü sol kolum benim daha zayıf olan kolum ve tek kolla yapılan egzersizlere her zaman zayıf olan kolunuzla başlamaya çalışın. Sol kolu bitirdim. Sağa geçerken ufak bir soluklanıyorum. Sağ kolumla da setimi tamamlıyorum. İkinci egzersizimiz izole bir ön omuz egzersizi olan E Z Barbell Front Raise, yani E Z Barbell'la öne açış egzersizi olacak. Birinci egzersizimiz yan omuz için bir izole egzersizdi. İkincisi ön omuz. Üçüncü omuz egzersizimiz de arka omuz için izole bir egzersiz olacak. Bu egzersizi iki set uyguluyoruz. on on iki tekrar yine tamamen tükenişe gidecek şekilde uyguluyoruz. Bir adım öne atıyorum ben daha iyi stabil olabilmek için. Ve buradan Son. Daha şimdiden pump oldum diyebilirim. üç dakika kadar dinleniyorum. Bir set daha yapıyorum. Sonra arka omuza geçiyoruz. Bu arada biliyorum ki birçoğunuz sosyal medyada izole bir şekilde ön omuz çalışmayın, çalışmanıza gerek yok tarzında şeyler duyuyorsunuz. Bu bir noktaya kadar doğru. Çünkü yaptığımız tüm pres egzersizlerinde hem omuz pres hem de göğüs pres egzersizlerinde ön omuz kaslarımız çok aktif olarak çalışır. Ama eğer maksimum ön omuz gelişimi istiyorsan mutlaka en azından belli dönemlerde programda front raises, yani izole bir şekilde ön omuzunu çalıştıran e, egzersizlere ihtiyacım var. Ben genelde atıyorum bir altı haftada izole bir şekilde ön omuz çalışıyorsam bir sonraki altı haftada çalışmıyorum. Siz de bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Eğer amacınız ön omuz kaslarınızı maksimum seviyede geliştirmekse bu da ufak bir bilgilendirme olsun. Omuz için üçüncü ve son egzersizimiz bir arka omuz egzersizi olan cable rear delt fly egzersizi olacak. Yan omuz yaptık, ön omuz yaptık ve arka omuzla omuz antrenmanını bitirip bacak antrenmanına geçeceğiz. Bu egzersizde iki set on iki on beş tekrar tamamen tükenişe gidecek şekilde uyguluyoruz. Kollar hafif yukarıda, buradan dirsekleri kırmadan ve şu egzersizi yapmadan birçoğunuz bunu yapıyorsunuz. Arka kol çalışıyorsunuz. Dirsekler sabit ve buradan tamamen arka omuzumu sıkıştırarak bu egzersizi uyguluyoruz. Eğer bu egzersizde form tutmakta sorun yaşıyorsanız bunun yerine arka omuz makinede yapabilirsiniz veya dumbbell arka omuz fly'de yapabilirsiniz. Ama bunun hissiyatı gerçekten çok iyi. Doğru formda yaparsınız. Bir set daha yapıyorum. Sonra bacak antrenmanına geçiyoruz. Omuz bitti. Şimdi bacağa geçiyoruz. Tabii ki omuzdan bacağa geçerken ilk egzersizimde direkt çok yüksek kilolar kullanmıyorum. Öncesinde bacaklarımı ısındırabilmek için üç tane ısınma seti yaptım burada. Hafiften ağrı olacak şekilde. Isınma setlerimi bitirdikten sonra üç dört dakika kadar dinlendim. Ve şimdi en ağır setimle, yani çalışma setimle antrenmana başlıyorum. Isınma setlerini saymıyoruz zaten. Onun dışında iki set on on iki tekrar yüzde yüz tükenişe gidecek şekilde bu egzersizi uyguluyoruz.
Ah. Ah. Sanırım on beş tekrar çıktı. Ama zaten istesem de bu kilonun üzerine çıkamıyorum. Son kilo bu. O yüzden kaç tekrar çıkarsa, her ne kadar hedefim on on iki de olsa yeterli kilo olmadığı için ben çıkarabildiğim kadar tekrar çıkarıyorum. Ee, en sonunda takılıyken. Bacak için ikinci egzersizimiz Bulgarian Split Squat egzersizi olacak. İki set yapıyoruz. sekiz on tekrar tamamen tükenişe gidecek veya tükenişe çok yaklaşacak şekilde yapıyoruz. Normal bench sehpasını da yapabilirsiniz. Ee, birçoğunuzun bildiği şekilde elinizdeki dumbbell'la bu şekilde yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama ben egzersizi biraz daha stabil bir hale getireceğim. Buradan destek alıyorum bir elimle. İki elime dumbbell almaktansa bir elim burada oluyor. Bir elimde ağır bir dumbbell oluyor. Bu sayede denge faktörünü devre dışı bırakıp tamamen bacaklarıma odaklanabiliyorum. Eğer sizin de bu şekilde uygulama şansınız varsa bu şekilde uygulamanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi dengeyle alakalı bir probleminiz kalmıyor ve tamamen bacaklarınıza odaklanabiliyorsunuz. Şimdi ilk setimize başlıyoruz. Tabii ki zayıf olan bacağımızla, benim sol bacağım mesela. Tamamen dibe iniyorum, presliyorum. Dibe iniyorum, presliyorum. Son iki. Son. Ah. Bu egzersiz beni mahvediyor. Şimdi muhtemelen bir kırk beş saniye kadar, belki bir dakika kadar dinleneceğim. Sonra diğer bacağımı yapacağım. Çünkü gerçekten çok yoran bir egzersiz ve sağ bacağı yaparken bu şekilde nefes nefese kalmış olarak yapmak istemiyorum. Kendimi toparlamış ve tamamen sağ bacağıma da yüzde yüz odaklanacak şekilde yapmak istiyorum. Size de tavsiyem bu olacaktır. Acele etmeyin. Sanki iki farklı set yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Sağ sol, sağ tarafı kaydetmeye gerek yok. Ben biraz daha dinlenip sağ tarafı yapıyorum. Bunu tabii ki bir set olarak, sağ sol bir set olarak kabul ediyoruz. Sonra dinleniyorum ve ikinci setimi yapıyorum. Ve bugünün ve bacak antrenmanının son egzersizi olan calf raises egzersizine geçiyoruz. Bacak antrenmanının üçüncü ve günün son egzersizi olan Smith Machine Calf Raises egzersizini yapıyoruz şimdi. üç set on iki on beş tekrar tamamen tükenişe gidecek şekilde uyguluyoruz. Full stretch. Calfını hisset, presle. Calfını hisset, presle.
İki set daha yapıyorum. Ve bugünlük antrenmanın sonuna geliyoruz. Bence güzel bir antrenman oldu. Şimdi zaten antrenman hakkında ufak da bir özet geçeceğim. Şu iki seti tamamladıktan sonra. Antrenmanın sonuna geldik ve bu video serisinin de sonuna geldik. Bilmeyenler için profilimde haftalık programın tamamını paylaştım. Pazartesi günü yani birinci gün göğüs sırt, ikinci gün yani salı günü alt vücut ve karın, üçüncü gün yani çarşamba günü omuz kol, perşembe günü dinlenme, cuma günü sırt göğüs, cumartesi yani bugün de omuz ve bacak yapıyoruz. Pazar günü de dinleniyoruz. Haftalık programım bu şekildeydi. Eğer bu videoya denk geldiysen ve bundan önceki antrenmanları izlemediysen profilimde bulabilirsin. Onları da izlemeni şiddetle tavsiye ederim. Videoyu beğenmeyi, aklına takılan şeyleri yorumlarda belirtmeyi unutma ve çekmemi istediğin video fikirlerini yine aynı şekilde yorumlarda belirtmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.